Hepinize yeni bir videodan merhaba. Bugün sizlere PUBG Mobile'den hile yapımını göstereceğim. Öncelikle bu videoyu eğer bilmem ki YouTube kanalından, yani şu an YouTube'a bilmem ki YT yazınca bizim kanaldan izlemiyorsanız kesinlikle ban yersiniz. Bunu sizlere ilk önce belirtiyorum. Ondan sonra videoma geçiyorum. Eğer YouTube arama kısmına bilmem ki YT yazıyorsanız bu video çıkıyorsa tamamdır, doğru yerdesinizdir. Hadi o zaman şimdi videomuza geçelim. Başlatmamın sebebi 1.4 sürümüne uygun olduğunu anlamanız. İkincisi, ne olduklarını sizlere sırasıyla sayayım. Siyah adam, 90 FPS, çimen kaldırma, ondan sonra Magic Bullet yani sihirli mermi, eğim yardımı ve daha birçok şey var. Bunları videoda sizlere göstereceğim. En önemli unsur sekmeme arkadaşlar. Videoda hilede sekmeme de var. Sekmeme de kullanabilirsiniz. Sırasıyla sizlere hepsini göstereceğim. Videoyu atlatmadan izleyin. Eğer çünkü videoyu atlatırsanız şifreyi bulamazsınız. Videodaki şifreyi bulamazsanız dosyayı açamazsınız arkadaşlar. Videoda bir tane şifre var. Onunla dosyayı açabilirsiniz. Bakın 1.4 güncellemesi, ben karakterim falan filan. Şuradan 90 FPS'i ayarlayayım. İlk önce bir ambar maçı atayım. Ambarda da sekmediğini sizlere göstereyim. Ondan sonra klasikte de göstereyim. Hemen şöyle bir ambara giriş yapıyorum. Ve videodaki hilen gram sekmediğini sizlere göstereceğim. Ondan sonra hani ambarda da sekme yok. Klasikte de sekme yok. Bunu sizlere göstereceğim. Ondan sonra şifreyi vereceğim. Ondan sonra hileyi yapabilirsiniz. Bu yüzden lütfen videoyu atlatmayın. Şifreyi herhangi bir yere koymuş olabilirim. Bu arada bu video bilmem ki YouTube kanalına aittir. Eğer çok fazla hilelerin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atın arkadaşlar. Like atarsanız dediğim gibi yeni hileler gelecektir. Beyaz adam hilesi gelecektir. Yerde hızlı sürme hilesi gelecektir. Bakın gördüğünüz gibi şu an ambar maçına girdik. Biraz video açık kaydı açık olduğu için bende biraz bir kasma mevcut. Fakat bu video olmasaydı daha az şey olacaktı. Şimdi TDM'deki sekmemesini sizlere böyle bir göstereyim. Bakın 4x taktım. Hiç sekme yok. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Buradaki adamların rengi siyah değil. Fakat klasikte oynadığınızda adamların renkleri siyah. Herhangi bir şekilde silahlarınız TDM'de sekmiyor. Onun dışında şeye de girince, klasiğe girince de klasikte de silahlarınız sekmiyor. Siz de bu hileleri güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi klasik kısmında da sizlere hile nasıl çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Yapmanız gerekenler çok basit. Bunun dışında daha fazla hile istiyorsanız like atmanız bizim için yeterli olacaktır. Hadi o zaman klasiğe geçelim. Evet dostlarım, şimdi sizlere hilelerin klasikte de çalıştığını göstermek için klasiklere bir tane maç atacağım. Ve sizlere klasikte de çalışıp çalışmadığını göstereceğim. Adam görme hilesini aktifleştirdim. Eğer siz de adam görme hilesi istiyorsanız videoya like atmanız yeterli. Videoya yeterince sayıda like gelirse adam görme hilesi de kanalımıza gelecektir. Rootlu ve rootsuz birçok kişi bu hileden yararlanabilecek. Bu yüzden yapmanız gerekenler videoya like atmak. Şu an klasikte de giriyorum. Sizlere hileyi orada da göstereceğim, sekmediğini ve çimenlerin nasıl olduğunu, adamların nasıl olduğunu orada da gösterdikten sonra şifreyi sizlere vereceğim. Ondan sonra sizler hileyi kolay bir şekilde yapabilirsiniz.
Config'in içerisinde adam görme hilesi yok. Sadece sekmeme, siyah adam, 90 FPS, çimen kaldırma, eğim yardımı, Magic Bullet gibi şeyler var. Bunları göz ardı etmeyin. Çok güzel özellikler. Bunları kullanarak da rakiplerinize karşı üstünlük sağlayabilirsiniz. Zaten rakipleriniz Araplar olacağı için Arap dikmeyi kesinlikle unutmayın. Aşağıdaki Telegram kanalında da gelip de SS'lerinizi atabilirsiniz. Şu an oyuna giriş yapmasını bekliyorum. Oyun içindeki hileyi sizlere gösterdikten sonra hilenin hemen beraber yapımına geçeceğiz. Lütfen videoyu atlatmadan izleyin. Şifreyi de sizlere bu arada vereceğim. Lütfen atlatmayın. Şu an oyuna giriş yapmasını bekliyorum. Bakın gördüğünüz gibi oyuna giriş yaptı. Benim telefonumda biraz kasma donma var. Bunun çözümü de var bende. İstiyorsanız kasma donma çözümü videosu da gelir. Beraber yaparız. Ben de hem yapmış olurum. Bakın adamların yerlerini görme var. Adamların isimlerini görüyorum. Bakın şimdi şöyle kapatayım aslında ben bunu. Adamların siyah olup olmadığını tam görün. Ondan sonra açarım zaten. Şöyle kapatayım her şeyi. Adamlar tamamen simsiyah. Siz de anlayabilirsiniz zaten. Onları sadece bunları açacağım. Adamların siyah olduğunu zaten sizler gördünüz. Hemen şöyle bir yere atlayayım. Sizlere hileyi göstermek istiyorum hemencikçe. Ondan sonra yeni yapılışına geçeceğiz. Bakın enemy hile o kadar güzel bir şey ki adamların gerçek olup bot olduğunu dahi yazıyor. Yani bunu kesinlikle kullanmanız lazım. Onun dışında silahların falan yerlerini de gösteriyor. Yere atlar atlamaz M4 falan istiyorsanız seçebilirsiniz silah seçme yerinden. M4'ünüzü falan alır, hilenizi kolay bir şekilde kullanırsınız. Bu arada buraya gelen gerçek bir tane adam var. Hemen silah bulursak onunla kapışacağız. Şöyle göstereceğim, hemen buradan 7.62 mermi aldım. Şöyle hemen nerede silah varsa oraya koşmayı planlıyorum. Bakın şurada M4 var şuranın tepesinde. Hemen şu M4'ü almak istiyorum. İlk önce dipimizi alalım. M7 de var aslında burada. Tamamdır ya, böyle zaten lootumuz tamam gibi. Burada M4 olması lazım. Büyük ihtimal altta kaldı o zaman. Şuradaki M4'ü alalım. Ya da bu bağda mı kalmış bilmiyorum. Burada M4 olması lazım da. Neyse sıkıntı yok. Bunları aldıktan sonra hilemizi sizlere hemen göstereceğim. Sekmemesini hemen zaten arkada 4x gördüm. 4x alacağım. Buradaki M4'ü aldıktan sonra M4 burada var zaten. Şurada hemen ileride şu tarafta böyle bir 4x var. Onu almak istiyorum. Hemen o 4x'i alıp sekmemesini sizlere göstereyim. Ondan sonra şifreyi verip sizi hileyle baş başa bırakayım. 4x şunun tepesinde olması lazım. Bu 1.4 hileleri yeni çıktığı için arkadaşlar biraz daha acemiyiz, yani daha tam oturtturamadık. Bunun tepesine nasıl çıkacağız şimdi, o da var. Bunun tepesine nasıl çıkılır? 4x var da burada, ben bunun tepesine nasıl çıkacağım? Onu bilmiyorum.
Şurada yandan gidiliyor mu acaba? Şunun tepesine çıkılmıyor herhalde. Neyse sıkıntı yok. Ben yine sizlere hilenin sekmemesini gösterebilirim. Bu sayede de olsa. Bakın hemen şöyle bir gidelim. Buraya bir sprey atalım gördüğünüz gibi. Bakın hiçbir şey dokunmuyorum. Sadece elim tek yerde ateş tuşuna var. Bakın gördüğünüz gibi sadece tek bir yere sprey ateş attı. Yani hiçbir sıkıntı olmadan dümdüz sprey atabilirsiniz. Adamımız gördüğünüz gibi zaten siyah. Yerdeki çimenlerde zaten yok. Bakın gördünüz mü? %0 sekme. Çimenler yok. Eğer like atarsanız adamların yerlerini gösterme de gelecek. Bu arada videomuzdaki dosya şifresi 1, 2, 3, 4. Zaten şu an ekranda da görüyorsunuzdur. 1, 2, 3, 4 tuşlarını kodlayarak dosyanın şifresini açabilirsiniz. Bunun için Zarchiver kullanın. Zarchiver uygulamasını kullanırsanız yaparsınız. Video isterseniz izlersiniz, isterseniz izlemezsiniz. Ben hemen yapım aşamasına geçebilirsiniz. Ben birazcık videoyu uzatacağım. Ondan sonra siz de istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Hatta ben burada videoyu durdurayım. Siz en iyisi şeye gidin. Hile nasıl yapıldığına gidin. Hile yapın. Ondan sonra adam görme hilesi zaten sizlere gelecektir. İyi seyirler, iyi eğlenceler. Arap dikmeyi kesinlikle unutmuyorsunuz. İyi Arap dikmeler. Hilenin yapılış videosundan hepinize merhaba. Şimdi sizlere hileyi nasıl yapacağını göstereceğim. Aşağıdaki açıklama kısmında 3 tane link verdim sizlere. O linkleri açıklama ve yorum kısmından da bulabilirsiniz. Yorum kısmına da sabitledim. Hem açıklama hem yorumda linkler var. Linklerde neler var? Zarchiver uygulamasının linki var. Sizde varsa tekrar indirmenize gerek yok. Config silme uygulaması var. Bu size lazım olacak. Bir de config dosyası var. İlk önce bu config silme uygulamasına girip global oynuyorsanız global, Kore istiyorsanız Kore. Ben global sürüm oynadığım için global eski configlerin hepsini kaldırıyorum ki yeni hileyi kusursuz bir şekilde kurayım. Sonra sizi bizim Telegram kanalımıza atıyor. Telegram kanalımızın linki de aşağıda mevcut. Telegram'a gelirseniz sizlere hangi hileyi paylaşmam gerektiğini ve hangi hileyi istiyorsanız onu paylaşacağımı sizlere zaten aşağıda söylüyorum. O yüzden Telegram'a gelmeniz bizim için önemli. Bunu yaptıktan sonra dosyalarımızı kuracağız sırasıyla. Dosyamızı indirdikten sonra download kısmına gördüğünüz gibi bilmem ki YouTube siyah adam config burada var 1.4. Buna bir kere böyle basıyoruz bu dosyanın üzerine ve buraya çıkart seçeneğine basıyoruz. Dosyanın şifresi videoda zaten var. Bundan önceki gameplay videosunda var zaten. Oynadığım kısımda sizlere zaten şifreyi söylüyorum. Oradan şifreyi bulabilirsiniz. Buradan şifreyi yazdıktan hemen sonra tamam tuşuna basıyorum ve dosyam buraya çıkarılıyor. Dosyanın buraya çıkarılması biraz size zaman alacak ama çok fazla zaman almıyor zaten, tıkır tıkır işliyor.
Tek bir dosya veriyor sizlere. O dosyayı da alıp kopyalayarak hileyi basit bir şekilde yapabilirsiniz. Hile tamamen bansızdır. Siz de kolay bir şekilde kurulumunu yapıp oynayabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi bu video bilmem YouTube kanalına aittir. Eğer ki videoların devamını istiyorsanız like atın ve daha fazla video için kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi oyunlar diliyorum. Dosyanın tamamen çıkarılmasını bekliyorum, herhangi bir hata olmadığını göstermek amacıyla. Ondan sonra kopyalayacağınız yeri göstereceğim. Ondan sonra sizlere veda edeceğiz. Şu an dosyamız %90 oldu, kopyalaması bitmek üzere. Ben bilerek durdurmadım videoyu ki herhangi bir hata çıksa da sizde de yapabilirsiniz diye. Bakın %100 oldu ve şimdi sizlere buraya bir tane dosya çıkaracak. Bakın bir dakika. Şimdi şuraya bir tane dosya çıkardı. Gördüğünüz gibi Gamepage 1.4.0.15.15.1. Bu dosyanın üzerine basılı tutup kopyala diyoruz. Ve hemen şuradan dolant kısmı yazıyor ya. Buraya basıp cihaz hafızası veya depolama diyoruz. Android kısmına gelip data diyoruz. Ondan sonra aşağılarda Contents and IG, yani PUBG'nin klasörlerinin bulunduğu bir dosya var. PUBG'nin klasörüne giriyoruz. Files diyoruz. UE4 Game seçeneğine giriyoruz. Bakın yavaş yavaş anlatıyorum. Shadow Tracker Extra. Tekrardan Shadow Tracker Extra diyoruz. Save it klasörü var burada. Save it diyoruz. Biraz uzun, onu kabul ediyorum ama ben de sizler için yavaş yavaş anlatıyorum. Burada da Pax, yani son gireceğimiz klasör. Pax'a girdikten sonra şuradaki yeşil tuştan yapıştır diyebiliriz. Bunu yaptıktan sonra böyle bir uyarı alırsanız dahi tüm dosyaları uygula ve değiştir diyeceksiniz. Bu şekilde dosyalarınız tamamen olacak ve sıkıntısız bir şekilde PUBG Mobile siyah adam hilesi yapmış olacaksınız. İçinde siyah adam var, çimen kaldırma var, gökyüzü yok, pardon gökyüzü eklenmedi. Daha gökyüzü eklensen istiyorsanız da mesajlarınızı bize ulaştırabilirsiniz. Yani var da var, konfiglerimizi tek yapmanız gereken videomuzu takip etmek, videomuza like atmak, kanalımızı takip etmek, Telegram grubumuza gelip istediğiniz hileleri yazmak. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım bu hileler sayesinde Arap dikersiniz. Hiç kimseden geri kalmayın. İyi seyirler, iyi eğlenceler ve de iyi oyunlar sizlere.